Bir faiz sıkıntısı var aslında. Nas ayetiyle biz aslında faizi yükseltmeyeceğiz, indiriyoruz denildi.
Evet.
Sizce piyasalarda faiz indi mi şu anda başkanım?
Bakın bu Türk İstatistik Kurumu'nun rakamlarıdır. Türkiye'de Cumhuriyet tarihinde ilk defa hazinenin yapmış olduğu faiz ödemesi ana para borcunu geçmiştir. bir trilyon üç yüz milyarlık iç borç ödemesine karşılık Türkiye bir trilyon yedi yüz elli milyarlık faiz ödemesi yapmıştır.
Peki Nas bunun neresinde başkanım?
Yani Türkiye'de ilk defa Cumhuriyet tarihinde faiz ödemesi ana paranın üstüne geçmiş. Gayri safi milli hasılamızın yüzde yetmiş ikisine karşılık, yani vatandaşın ürettiği o kadar vergisi karşılığı yüzde yetmiş ikisi sadece faize gitmiş. Nisan ayı sonu itibariyle. İşte faize karşı olanlar piyasayı belki bir puanlık iki puanlık ekonomistlerin ifade ettiği gibi yükseliş belki dolar anlamında. Çünkü bizim dolardaki bir liralık artışımız dış borcumuzu bir anda fevkalade ileri düzeylere çekiyor. Faiz hem sömürü aracıdır diyeceğiz hem de iki trilyon lira, iki trilyon lira şu paraya bakar mısınız? Yani telaffuz ederken bile zorlandığımız rakamı bir avuç rantiyeciye faiz olarak vereceğiz. seksen dört milyon çalışacak. Araç alırken iki yüz liralık araca altı yüz bin lira verecek. dört yüz bin lirayı hazineye aktaracak. Benzin alırken on liralık benzini otuz liraya alacak. yirmi lirayı her litrede hazineye aktaracak. Hükümet alacak bütün bu toplanan bu havuzun yüzde yetmişini bir avuç rantiyeciye faiz olarak ödeyecek. Kalan yüzde otuzuyla da maaş ödeyecek, yeni yatırımlar yapacak. Yani bu anlayış iflas etmiş bir anlayıştır. Çok net. Hükümetin artık duvara tosladığı bir süreci yaşıyoruz.